Bu başka bir soru mu? Selamünaleyküm hocam. Eşim müşrik, ben iman etmek istiyorum. Edemiyorum. Ne yapabilirim? Bana nasihat edin. Ben iman etmek istiyorum diyor. Yani siz de iman etmemişsiniz o zaman, öyle mi? Sorudan öyle anlıyorum. Evet. Siz iman etmek istiyorsanız derhal iman edin. Ve iman ettikten hemen sonra da eşinize bunu anlatın. Eşinizi kurtarmaya çalışın. Evliliğinizi kurtarmaya çalışın. Hemen kesip atmayın. Ama tabii eşlerden biri iman ettiğinde nikah sakıt olur. Ve bununla alakalı normalde sahabelerin uygulamalarına gittiğimiz zaman işimiz çok zor. Yani onlar bir kere de kesip atıyordu. Ama bizim yaşadığımız durum, ortam öyle bir vaziyet almış ki sizin doğru bir evliliğiniz varsa genel itibariyle ve eşiniz iman yönünden sıkıntılıysa o eşinizi kurtarmak için mücadele edin. Ama bu mücadele aşamasında cima yapamazsınız. Bu zina hükmünde olur. Bundan dolayı e, siz sadece tebliğ yaparak, davet ederek, işin ciddiyetini ona anlatarak e, bu şekilde kurtarabilirsiniz. Kurtaramazsanız şayet alimler bu konuyla ilgili başka din mensuplarının nikahlarının e, iddet döneme kadar süreceğini ve iddet dönemi bittikten sonra nikahın iptal olacağını ve yapılan bütün ilişkinin de zina olacağını söylemişlerdir. İki farklı dine mensup olanların, yani biri Müslüm, biri müşrik diyelim.